Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Konya'daki programına çevre düzenlemesi ve bisiklet yolunu incelemek üzere Fırat Caddesi'nde devam etti. Bakan Kurum, AK Parti Konya Milletvekilleri Ziya Altunyıldız, Selman Özboyacı, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve ilçe belediye başkanları ile birlikte bisiklet kullanımını teşvik etmek ve sağlıklı yaşama dikkat çekmek amacıyla pedal çevirdi. Bisiklet turunun ardından basın açıklamasına geçildi. Murat Kurum'un Hatay'da çıkan yangınla ilgili açıklamaları vardı.
Hatay'ımızda büyük bir yangın meydana geldi. Yangın sebebiyle tüm Hatay'ımıza, ilçelerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii Tarım Orman Bakanlığımız, AFAD'ımız sahada gerekli her türlü çalışmayı fiilen yapıyorlar. Yine bakanlığımızın hasar tespit ekipleri de sahadalar. Hatay'ımızdaki yangında da devletimiz olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gereken her türlü yardımı Hatay'ımıza yapacağımızı ifade ediyor. Bir kez daha Hatay'ımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Kurum, kardeş ülke Azerbaycan'la ilgili de konuştu, Azerbaycan'ın haklı mücadelesinin yanındayız dedi.
Dağlık Karabağ'daki işgalci girişimini tamamen Türkiye olarak kınıyoruz ve can Azerbaycan'ımızın, kardeş Azerbaycan'ımızın bu noktadaki haklı mücadelesinin yanındayız. Masum çocukları, bebekleri, kadınları ateşkes ilan edilmesine rağmen bombalayan bu zulme karşı da tüm Türkiye olarak Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz.
Konuşmasının sonunda Konya projelerini ele alan Murat Kurum, 2023 yılına kadar yürüyüş ve bisiklet yollarını daha da artıracaklarını vurguladı.
Konya Büyükşehir Belediye'mizle, ilçe belediyelerimizle Türkiye'ye örnek olacak bir bisiklet yolu master planı hazırladık. Bu plan çerçevesinde Konya'mız şu an dünyada en fazla bisiklet yolu olan ikinci şehrimiz. 550 kilometre bisiklet yoluna sahip. İnşallah 2030 yılına kadar o bisiklet yollarını 750 kilometreye çıkaracak çalışmayı Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimizle birlikte yapıyoruz.